Videoyu baştan sona izlemeyi sakın unutmayın. Şimdi gelin hep beraber aksiyonun ve maceranın içine dalalım. Of of, sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Bu iş beni çok yoruyor. üç beş kuruş kazanayım diye sabahın köründen gecenin körüne kadar hayvan gibi çalıştırıyorlar beni ya.
Ya Ayda birazcık da ben müzik dinleyeyim.
Yürü git kızım Allah Allah.
Aa, bizim çocuklar hala uyumamış.
Oo, şimdi en sevdiğim şarkıyı açacağım.
Kapın her çalındıkça
Söyle abicim söyle, efkarlandır beni.
İtirazım var bu zorlu kedere.
Of ya, vallahi çok kederlendim. Gidip bir süt mü içsem acaba?
Allah'ım ya Rabbim ya, kulaklığın sesini o kadar açmış ki buraya kadar geliyor. Bu sesle daha fazla dayanamam, ben aşağı kata ineceğim ya.
Of of. Aha da geldim eve. Kapıyı açın. Çok yorgunum.
Ha, şu yemeği de şöyle yaptım mı tamamdır, sofra hazır. Ha, Ayça kapı çalıyor kızım, kapıya bakar mısın? Tamam anneciğim bakıyorum. Aa, biricik babam gelmiş.
Biricik kızım da bana kapıyı açmış.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vallahi Miray çok yorgunum. Deli gibi uykum var.
Fakir aşkım tamam anlıyorum seni ama sofrayı kurdum, hadi sofraya geç.
Aşkım söz veriyorum, beş dakika uyuyayım sonra sofraya geçeceğim, söz veriyorum sana.
Ama sen sofrayı görmedin ki. Baba vallahi annem çok güzel bir sofra hazırladı. Senin en sevdiğin yemek olan balık yemeğini yaptı. Sen çok seversin baba.
Ha, balık yemeği mi? Hop bir balığa hayatta hayır diyemem, geliyorum. E aşkım bir şey söyleyeceğim, masada ekmek yok.
Ay evet ya, ben onu marketten almayı unuttum.
Arda nerede Miray ya? Arda iki dakikaya ekmek alıp gelsin. Arda oğlum.
Beni terk etmeyecektin kızım. Sen kaybettin, ben değil.
Allah Allah, bu çocuğa bir şey mi oldu ya? Ne yapıyor yukarıda?
Ay fakir boş ver o çocuğu ya. Çocuğun morali çok bozuk. Sevgilisinden ayrılmış. Ayça sen ekmek alır mısın? Ya ama anne hep Ayda alıyor. Ay Ayça kızım bir kere de sen al, ne olacak? Hadi iki ekmek al gel. Tamam anne tamam, almaya gidiyorum. Oo, burada çok fazla şey var ya. Başka şeyler de mi alsam? Aman neyse sadece ekmek alayım. Kolay gelsin abi, bir tane ekmek aldım. Ne kadar?
Hı, Allah Allah, kim konuşuyor lan?
Abi beni görmüyor musun ya? Buradayım.
Allah'ım ya Rabbim, kafayı yedim galiba.
Ya abi benimle dalga mı geçiyorsun? Of al işte buradan parayı veriyorum. Hadi kolay gelsin.
Hadi dikkatli eve git, babana selam söyle.
Ezan okunacak ya, hemen sahura yetişmem lazım.
Şimdi seni kaçırayım da gör ufaklık.
Allah Allah ya, o ses neydi? Sanki birisi beni takip ediyor. Ha?
Şşt, fazla ses çıkarma, hadi yürü.
Ay sen de kimsin? Bırak beni. Anne baba kurtarın beni.
Vallahi aşkım, Ramazan'a da giriyoruz, hayırlı uğurlu olsun.
Evet bir tanem ya, Ramazan çok güzel değil mi? Oruç tutuyoruz, iftar, sahur, her şey çok mükemmel.
Miray vallahi ben de çok seviyorum Ramazan'ı ya. Aha arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Siz Ramazan'ı seviyor musunuz? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine kalp atacağım. Ha bir de Ramazan'da oruç tutuyorsanız onları da yorumlara yazın, tamam mı? Hepsini beğeneceğim.
İmdat, kurtarın beni.
Ha, bu ses neydi ya?
Allah Allah ya, Ayça'nın sesine benziyordu. Yoksa...
Allah'ım inşallah Ayça değildir.
Allah Allah ya, bu çocuk nerede? Yoksa kaçırıldı mı? Ha? Bu onun aldığı ekmek değil mi? Fakir, çocuğumuz kaçırıldı.
Ha, çocuğumuz mu kaçırıldı?
Fakir, lütfen çocuğumuzu hemen bul.
Bulacağım Miray, biricik kızımızı bulacağım. Neredesin Ayça?
Evet arkadaşlar, olay böyle yaşanmış. Ansızın bir anda Ayça kaybolmuş.
Gecenin bir vakti Ayça kayboluyor. Ayça'yı kim kaçırdı acaba ya? Of of.
Vallahi arkadaşlar ben Vendetta'dan şüpheleniyorum. Baksanıza şunun tipine. Maskeyi de takmış ki Ayça'yı kaçırırken yakalanmayayım diye. Terbiyesiz.
Gafur abi belki de yanındaki yapmıştır, yani Granny. Sonuçta Granny de kötü bir karakter. Belki Ayça'yı Granny kaçırmıştır. Sen mi kaçırdın Granny?
Yemin ederim ben kaçırmadım. Gece evde uyuyordum ben.
Arkadaş hepsi ben yapmadım diyor. Biz suçluyu nasıl bulacağız?
Vallahi sizi bilmem arkadaşlar. Bana kalırsa hepsini lava atalım.
Kerem komiser, senin dediğini yapamayız. Burada tek bir suçlu var. Onu bulacağız ve onu lava atacağız. Ama nasıl, nasıl bulacağız?
Vallahi bana kalırsa arkadaki silahla hepsini tarayalım.
Bana kalırsa da Granny yaptı. Granny'yi atalım lava.
Aa, galiba suçluyu nasıl bulacağımızı buldum. Şu anda bizi izleyen değerli kankim, suçlunun kim olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Sen bulacaksın suçluyu. Fakirin kız çocuğu yani Ayça'yı buradaki maskeli adam Vannetta mı kaçırdı? Yoksa zamanında bize çok kötülük yapan buradaki Granny mi kaçırdı? Zamanında iyi bir öğretmen olan ama şimdi korkunç öğretmen olan bu kötü Baldi mi yaptı? Buradaki üç kişiden biri yaptı. Kim yaptığını sen çok iyi biliyorsun. Lütfen yorumlara yaz.
Hadi bakalım, acaba kimi lava atacak bebek surat?
Arkadaşlar yorumlara Granny yaptı yazın, tamam mı? Bence Granny yaptı.
Ayça'yı kim kaçırdı bulacağız. Rahat olun arkadaşlar, hadi.
Ayça'yı kim kaçırdı yorumlara yazın, tamam mı, unutmayın.
Aynen öyle.
Ben yapmadım diyorum, lütfen bırakın beni. Fazla konuşma, çarparım ağzına bir tane.
Ben yapmadım lütfen.
Konuşmanın sırası değil. Çukura marş marş.
Şimdi kim suçlu herkes görecek, tamam mı? Konuşmayı bırakın.
Dayan Ayça, seni kim sakladı onu bulacağız, sonra da seni bulacağız, kurtaracağız.
Evet arkadaşlar, bu arabanın içinde üç tane şüpheli var. Şimdi bu şüphelilerin hepsini çukura gönderiyoruz. Ben yapmadım.
Lütfen bırakın beni.
Ben yapmadım diyorum size.
Şöyle paraşütle de güzel bir şekilde yere iniş yaptım mı? Tamam.
Ellerimi de kelepçelemişler, beni lava atacaklar. Ben yapmadım diyorum.
Kim Ayça'yı kaçırmışsa onu çok rahat bulacağım korkunç Baldi. Sen yapmadıysan sen yaptın. Sen de yapmadıysan sen yaptın. Ha? E, senin burada ne işin var ya? Sen kimsin?
Ben banka soygunu yapmıştım mı? Beni buraya getirdiler.
Ya ne alaka banka soygunu? Biz burada Ayça'yı kim kaçırdı onu bulacağız.
Vallahi beni hapishaneye götüreceklerdi, buraya getirdiler. Hem bu lavda ben yanarım, lütfen bırakın beni.
İyi, iyi o zaman. Sen git hadi. Kendine iyi bak. Fazla da banka soygunu yapma ha. Yoksa gerçekten lava atarım seni.
Tamam tamam, bir daha yapmam.
Neyse arkadaşlar, şimdi buradan silahlarımızı alalım.
Of, yok yere beni lava atacaklar ya. Kendimi nasıl ispatlayabilirim? Kesin Granny ile maskeli adam işbirliğiyle Ayça'yı kaçırdı.
Tamam, silahlarımı da aldım elime. Şimdi hangi silah güçlü onu bulmam lazım. Hemen buradaki suçlu lava atmam lazım çünkü. Vay, bu lazer silah güçlüymüş. Ee, bununla hemen sorgulamamıza başlayalım. Her birinize birer soru soracağım, tamam mı?
Bana matematik, Türkçe, coğrafya hangi soruyu sorarsan sor bilirim çünkü ben öğretmenim.
Korkunç Baldi, böyle konuşmayı bırak yoksa senin ayaklarına sıkarım ha, ona göre öyle sorular sormayacağım. O gece herkes neredeydi? Bütün ispatlarıyla anlatacak, tamam mı? Şimdi direkt senden başlıyorum. O gece neredeydin? Doğru söyle.
Vallahi ben o gece hackerlık yapıyordum. Arkadaşlarla bilgisayarda toplanmıştık, hackerlık yapıyorduk. Vallahi billahi.
Vay, demek hackerlık yapıyordunuz ha? O zaman kimi hackliyordunuz? Doğru söyle çabuk.
Gaffur abinin bilgisayarı var ya, onu onu hackliyorduk. Vallahi onu hackliyorduk. Başka bir şey yapmıyordum ben.
Vay arkadaşlar, gerçekten maskeli adam yapmadı. Niye biliyor musunuz? O günün gecesinde Gaffur abi beni kaldırmıştı uykudan ve bana demişti ki canım benim bebek suratı, benim bilgisayarımı hacklemeye çalışıyorlar demişti ve ben de ona yardım etmiştim. Tamam tamam mı hacker, seni aşağı atmayacağım. Sıra geldi Granny'e. Granny doğru söyle, o gün o gece neredeydin?
Vallahi ben evde boş boş oturuyordum. Sonra televizyonu açtım ve izdivaç programı gördüm. Orada bir beyefendiyi beğendim ve onunla telefon açtım.
Nasıl ya, ne alaka? Sen izdivaç programına mı katıldın?
Aynen öyle bebek suratı. Vallahi Ayça'yı ben kaçırmadım. İzdivaç programına katıldım.
Aa arkadaşlar, Granny doğru söylüyor çünkü ben o gece televizyonu açtım ve televizyonda izdivaç programını izledim beş on dakika. Orada Granny'nin sesine benzeyen birisi vardı. Demek ki Granny gerçekten izdivaç programına katılmış. O zaman Granny de değil. Şimdi sıra Korkunç Baldi'de. Kesin sen yaptın Korkunç Baldi. Şimdi o gece ne yapıyordun bana söyle.
Ee, şey ben o gece ne yapıyordum biliyor musun? Ee, ben o gece...
Bak seni testereyle Bak seni testereyle paramparça ederim. O gece ne yapıyordun hemen söyle.
Tamam tamam hemen anlatıyorum. O gece bilgisayarda Valorant oynuyorduk. Hatta Valorant oynarken yanımda Halo A da vardı.
Halo Ağa mı vardı senin yanında? Vay yalancı vay. Halo Ağa bize misafirliğe gelmişti. Beraber ekmek arası köfte yemiştik. Ulan yalanın ortaya çıktı. Şimdi seni lava atayım da şu ateşte bir yan bakalım.
Hayır, hayır dur, dur lütfen.
Durmak filan yok korkunç baldi. Şimdi seni lava gönderiyorum. Orada pişmiş tavuğa döneceksin. Hadi hoşça kal. Of arkadaşlar, korkunç baldi çok kötü bir şekilde yanıyor şu anda. Yani demem o ki suçluyu bulduk. Ayça'yı da bulacağız şimdi. Ayça'yı bu kaçırmış. Buradaki korkunç baldi kaçırmıştı. Ama şimdi burada değil. Burada. Hepiniz bana yardımcı olduğunuz için ve yorumlarda korkunç Baldi'yi yazdığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi Bebek Surat şehrine gidip Ayça'yı nereye kaçırdı korkunç baldi onu bulacağız. Bekle Ayça, bekle biricik yavrum, geliyorum.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. Ayça şu anda yanımızda. Ses ver Ayça.
Yorumlarda bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.